Evet sevgili arkadaşlar, profesyonel anlamda bir kuluçka makinesi yapmak istemiştik ve bunun için çalışmıştık. Şimdi çıkım denemeleri yapıyoruz. Sepet sepet parçalı yükleme yaptım. Daha önceki çıkımlarımda %95 tavuklarda, %97'de bıldırcınlarda verim elde ettik. Şu an başka bir sepetim var. Onu da sizlerle beraber açmak istedim. Görelim bakalım makinemiz başarılı olmuş mu? Hemen çıkartıyorum şöyle. Evet, bu sepetimize 120 tane bıldırcın koymuştuk. Şöyle açıp bakıyoruz. Maşallah maşallah maşallah. Şu an çok çok iyi gözüküyor. Şu an söyleyemiyorum ama ben yumurtaları döllü dölsüz olarak kontrol ettikten sonra bıldırcında bu işlemi erken yapamıyorum. Bakacağız. Bakalım yüzde kaç çıkarmışız. Bunu da videomuzun başına yazacağız. Artık makinemizin başarısından emin olduğumuza göre bundan sonraki videolarda hemen makinemizin hangi bölümünü ısıtmasını, soğutmasını, havalandırmasını, çevirmesini nasıl yaptığımızı, kaça mal ettiğimizi bir bir anlatacağım. Bütün arkadaşlarım da yararlansın. Hepinize iyi günler diliyorum. Bir maşallah esirgemeyin. Sağlıcakla.